Yani e, hayat zaten acılarla dolu. Şöyle söyleyeyim, hani e, o gece do- Gölcük'te donanmanın merkez üssündeydim ama e, Yalova'da aynı saatlerde işte yine baba diyebileceğim eniştemi kaybettim. Ondan sonra e, yine depremden bir anı vereyim size. Hatta iki anı vereyim. E, bu arada hani o depremleri de söyleyeyim. bin dokuz yüz doksan üçte on üç Mart bin dokuz yüz doksan üçte Erzincan'daydım. Yine depremin merkez üssündeydim. Ee, yine çevremdeki bütün binalar patır patır döküldü. bin dokuz yüz doksan altı Aşkabat depreminde yine depremin merkez üssündeydim. Türkmenistan'da. Yine çevremdeki binalar patır patır döküldü. Burada iki tane anı vardı. Hayatta cevaplayamayacağın sorular. Belki de bana hayat dersi veren sorular. Hayatta hiçbir şeye sinirlenmemi ya da üzülmemi ya da cevapsız sorularla karşılaştığım noktalardı. Bir tanesi e, hatırlayabildiğim doksan üçte bir basın çadırı vardı. Cep telefonu yoktu, şey yoktu. Elimde bir tane işte Süper T V'nin kamerası e, şeyle beraber e, basın çadırının önünde duruyordum. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde bilgi geçmek için. Çevirmeli telefondan ulaşacaktık yani. Ama on üç Mart olduğu için hava eksi beş derece, çamur, yağmur, o bu falan derken İncirlik'ten Amerikalı askerler gelmişti. Çadırın etrafını çevirmişlerdi. Ee, bir an askerlerin arasından bir adam üzerime atılıp pat diye ceketimden tuttu. Benimle beraber, kamerayla beraber çamurun üstüne düştüm sırt üstü. Hani kalkıp adamdan tam hıncımı alacaktım. Adam dedi ki beni çekeceksin abi dedi. Yani bir, bir, bir sinirlendim. Nasıl, nasıl olur yani, niye seni çekeyim yani falan feşmeken. Tamam ama ben adama bir şey konuşurken bir Amerikalı asker geldi. Adamın böğrüne tekme atmaya başladı. Hani bana saldırdığı için. Dedim ki stop, hani dur falan, nedir derdin ne dedim. Adam dedi ki yani abi dedi ben dedi çöken sosyal sigortalarında sarraftım dedi. Evet dedim. İşte o zamanın parasıyla bana yani bu Erzincan'ın en zengin adamı benim dedi. Yani işte bilmem ne kadarlık malımı kaybettim dedi sigorta hanında. Yani adamı daha çok dövmek istedim. Yani kardeşim hani cana geleceğine bak, etrafı görüyorsun falan. Abi dedi ben dün dedi karımı ve kızımı kaybettim dedi. Ya bir an yutkundum, hani diyecek bir, bir cümle yok. Adam bunu ağlamadan söylüyor. Ondan sonra şimdi dedi beni çekeceksin dedi, söyleyecek sözüm var dedi. Neymiş söyleyecek sözün dedim. Ondan sonra ha işte dedi şu köşeyi görüyor musun dedi. Karşı köşeyi gösterdi. Hakikaten böyle bir yirmi metre otuz metre vilayet binasının köşesinde duvarın arkasında eksi beş derece soğukta atletli iki çocuk.
Yani üzerlerinde atlet var, battaniye bile yok. Ondan sonra ben karımın ve kızımın peşinde değilim. Aa işte bu iki çocuk benim oğlum dedi. Biri dokuz, biri on bir yaşında. Ben onları şimdi tifüsten ve koleradan kaybedeceğim dedi. Bana bir çözüm bul verdi. Yani ondan sonra şimdi orada bir cevap veremedim. Ama e, bu beni çok etkiledi. Hemen arkasından doksan dokuza geldiğimizde, doksan altıya atlıyorum e, şey olarak. doksan dokuza geldiğimizde e, teyzemlerin ve eniştemin oturduğu bina çökmüştü. Bina çöktükten sonra da böyle bir e, kat kaloriferiyle yanmış. Birisinin kat kaloriferi var. Bina yanmış. E, kapıda girerken Orhan'ı gördüm on dört yaşında. Orhan dedim, yani babamı gördün mü dedim hani şey olarak. E, on beş dakika önce eve girmişti abi dedi. Yani ben orada anladım hani babam derken eniştemden bahsediyor. Ben orada anladım şey olduğunu. E, arıyoruz falan, bir takım böyle hani yanık parçalar çıkıyor, naaşlar çıkıyor, şeyler falan çıkıyor. Hani nereden bulabiliriz, soğuk hava deposundan o bu falan derken sabaha karşı bankta yatıyorum. E, bankta yatıyorum derken hani otururken kendi içimden geçmiş saat beş. Orhan'ın çığlığıyla uyandım. Kavga ediyor birileriyle, on dört yaşında bir çocuk. Ondan sonra e, bu arada Orhan da e, annesi ve üç kardeşini yıkıntıdan naaşlarını çıkarmış, binanın köşesine saklamış. Fakat onlar da orada kokmaya başlamış artık ikinci ya da üçüncü gün olduğu için. Kızılay'da bu kokuyu aldığı için gelip oradan naaşı alıp götürüp kireçle beraber defnedecekler. Ondan sonra Orhan da bunu istemiyor on dört yaşında ve e, aynı zamanda da babasını arıyor. Hani onları da bulduğu zaman götürüp artık ne şekilde bir şekilde götürecek, kendine göre defnedecek bir yere on dört yaşında bir çocuk. E şimdi e, o Orhan'la yaşayınca, o Orhan burada üç yıl benim asistanlığımı da yaptı daha sonrasında. O Orhan'la yaşayınca ondan sonra e, hayatta böyle şeyleri görünce hani buradaki olabilen teknik bir aksaklığa, bir oyuncunun geç gelmesine, bir oyuncunun dediğimi yapmamasına, reytingde inanılmaz başarılar alıp alamamamıza artık hayatın bir anlamı kalmıyor. Çünkü orada bir şey var, hani anlatamadığım bir duygu var size. Bu, bu, bunun içinde olmanız lazım. Bu sizin hayatta cevap verebileceğiniz sorular değil. O yüzden canım ne zaman sıkılsa, ne zaman down olsam hep o anlara da geri dönerim. Hani dur Onur, hayatta büyük acılar var, beterin beteri var. Hep bir şekilde sınanıyoruz, bir şekilde deneniyoruz ondan sonra. Hani neredeyse sen daha denenmedin bile.